Bugünkü konumuz çok önemli. Sekülerleşen dünyada din ve inanç nereye gidiyor ve bu dönüşüm karşısında Kur'an bize ne söylüyor? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Şimdi gelin en temelden hepimizi ilgilendiren bir soruyla başlayalım. Bu kadar hızlı değişen modern bir dünyada dindar olmak, bir şeye inanmak, bu ne demek aslında? İnanç, hayatımızın tam olarak neresinde duruyor? İşte bu sorular bizim bugünkü keşif yolculuğumuzun da çıkış noktası olacak. Peki Kur'an bu duruma nasıl bir cevap veriyor? Belki şaşıracaksınız ama Kur'an'ın çağrısı geçmişe dönüp eski dini geri getirelim demek değil. Tam tersine çok daha dinamik bir şey öneriyor. İmanı bugünün şartları içinde yeniden inşa etmek. Yani mesele eski kalıpları savunmak değil, imanı bugün yaşayan, nefes alan bir güce dönüştürmek. Peki bu inşa süreci nereden başlıyor? Gelin ilk adımı atalım ve dinin asıl amacına, yani şahitlik ve ahlaka odaklanalım. Şimdi karşımıza çıkan ilk büyük sorunlardan biri şu: dinin bir kimlik kartına dönüşmesi. Yani sırf bir gruba ait olmak için bir kültür mirası gibi taşınan bir etiket haline gelmesi. Modern hayat hepimizi bir yerlere ait olmaya itiyor ya. İşte bu arayış bazen imanı yaşayan bir tecrübeden çıkarıp kuru bir etikete indirgeyebiliyor. Kur'an ise tam da bunun karşısına bir alternatif koyuyor: şahitlik dindarlığı. Peki ne demek bu şahitlik dindarlığı? İşte bu ayet aslında meselenin özünü ortaya koyuyor. Mümin olmak sadece ben dindarım demek değil, hayatınla, duruşunla, ahlakınla bir hakikate tanıklık etmek demek. Yani anlıyoruz ki asıl çözüm dini sürekli kelimelerle savunmak değil, bizzat onu en güzel şekilde yaşamaktan geçiyor. Gelelim ikinci büyük meseleye. Ritüeller ve ahlak arasındaki o derin kopukluk. Şöyle bir etrafımıza baktığımızda görüyoruz değil mi? İbadetler yapılıyor, ritüeller yerine getiriliyor ama adalet, merhamet, kul hakkı gibi en temel ahlaki değerler sanki zayıf kalmış. Tıpkı şu görseldeki gibi. Fıskiye gürül gürül akıyor ama toprak kupkuru. İşte ibadet var ama hayatı yeşertmiyorsa ortada bir sorun var demektir. Bakın, Kur'an'a göre ibadetlerin çok net bir işlevi, bir hedefi var. İnsanı ahlaken daha iyi birine dönüştürmek, onu kötülükten uzak tutmak. Eğer bir ibadet bu ahlaki sonucu doğurmuyorsa, işlevini yitirmiş, amacından sapmış demektir. Tıpkı Maun suresinde olduğu gibi. Namaz kılan ama yetime itip kakan birinin ibadetinin nasıl anlamsızlaştığı çok net bir dille anlatılır. İşte tam da bu yüzden odak noktamızı değiştirmemiz gerekiyor. Yani nicelikten niteliğe geçmeliyiz. Asıl sormamız gereken soru, kaç rekat namaz kıldım sorusundan ziyade, bu kıldığım namaz, bu tuttuğum oruç beni nasıl daha iyi, daha adil, daha merhametli bir insana dönüştürüyor sorusu olmalı.
Peki bu dönüşümü sağlayacak olan şey ne? İşte şimdi yolculuğumuzun ikinci durağına, yani inancımızı yönlendiren içsel pusulaya geliyoruz. Akıl ve sorumluluk. Modern dünyada maneviyat arayışlarında sıkça karşılaştığımız bir yaklaşım var. Bana iyi hissettiriyorsa o zaman doğrudur. Bu herhangi bir metne, bir ilkeye dayanmayan, tamamen kişisel duygularla şekillenen bir dindarlık anlayışı. Yani hesap verme, sorumluluk gibi zor kısımları olmayan, sadece kişisel bir huzur arayışı. Kur'an ise bu başıboş duygu seline karşı çok net bir duruş sergiliyor. Bize sürekli evreni, doğayı, tarihi okumayı, aklımızı kullanmayı, düşünmeyi söylüyor. Yani Kur'an duyguyu asla reddetmez ama akıl ve bilgiyle desteklenmeyen, temelsiz bir imanı da kabul etmez. Bir başka yaygın sorun da şu: ahlakı sadece dış denetime indirgemek. Yani kimse görmüyorsa sorun yok veya yasalar ne diyorsa o doğrudur mantığı. Bu ahlakı adeta bir trafik kuralları listesine dönüştürür. Oysa Kur'an bizi dışarıdan bir kontrole değil, içeriden gelen bir sese, yani vicdana çağırıyor. İşte bu içsel kontrol mekanizmasının Kur'an'daki adı takva. Şimdi takva kelimesi genelde yanlış anlaşılır. Sanki sadece bir korkuymuş gibi. Hayır, takva korkudan öte her an Allah'ın şahitliğinin farkında olarak yaşama sorumluluğudur. Asıl mesele, kim beni görüyor sorusundan Allah her şeyi biliyor bilincine sıçrayabilmektir. İç dünyamızı, yani akıl ve sorumluluk pusulamızı konuştuk. Peki bu içsel iman dışarıya nasıl yansıyacak? İşte şimdi imanı eyleme dökme zamanı. Toplumsal sorumluluk ve o büyük hesap bilinci. Modern dindarlığın belki de en sinsi tuzaklarından biri bireyselcilik. Hani şu ben kimseye zarar vermiyorum, kendi köşemde inancımı yaşıyorum yeter diyen anlayış. Bu yaklaşım dini toplumsal hayattan soyutlayıp tıpkı bu görseldeki gibi kişisel bir fanusun içine hapsediyor. Oysa Kur'an'ın sunduğu tablo bambaşka. İman sadece kişisel bir huzur arayışı değil, aynı zamanda bu dünyayı daha adil, daha yaşanılır bir yer yapma sorumluluğudur. Gerçek iyilik, malından, vaktinden, imkanlarından başkaları için, özellikle de yetim ve yoksul için vermektir. Yani başkasının derdiyle dertlenmektir. Ve bir diğer kritik mesele hesap bilincinin zayıflaması. Ahiret inancı sadece sembolik bir şeye dönüştüğünde, o büyük hesap günü nasıl olsa daha çok var diye ertelendiğinde hayatın ciddiyeti kaybolur. Eylemlerimizin bir sorumluluğu olduğu gerçeği buharlaşır ve her şey anlık zevklere indirgenir. Bu ayetler o kadar net ki hesap bilinci aslında bir korku sopası değil, tam tersine hayatımıza anlam ve ciddiyet katan bir ilke. Yaptığımız her bir eylemin zerre kadar bile olsa bir karşılığı olduğu bilinci. İşte bu bilinç bizi daha sorumlu, daha anlamlı bir hayata davet ediyor.
Bu yüzden asıl soru ben nasıl yaşamak istiyorum değil, ben yarın nasıl hesap vereceğim olmalı. Peki tüm bu konuştuğumuz konuları, yani ahlakı, sorumluluğu, adaleti, bütün bu parçaları bir araya getiren ana ilke ne? Bu inşa projesinin temelini, çimentosunu oluşturan o merkezi kavrama geldik şimdi, tevhid, yani bütünlük. Sekülerleşmenin en temel sonuçlarından biri hayatı kompartımanlara ayırmasıdır. İnanç pazar gününe, camiye sıkıştırılır, iş hayatı, ticaret bambaşka kurallarla işler. Ahlak bir yanda, ibadet başka bir yanda. Din ve dünya sanki birbiriyle hiç ilgisi olmayan iki ayrı gezegen gibi yaşanır. İşte tevhid, bu parçalanmışlığa karşı Kur'an'ın sunduğu en temel çözümdür. Tevhid sadece Allah birdir demek değildir. Bu işin sadece bir boyutu. Tevhid aynı zamanda hayatın bütünlüğüdür. İbadetimizin, ahlakımızın, işimizin, aile hayatımızın, yani yaşamdaki her şeyin tek bir amaca, Allah'a yöneldiği bütüncül bir yaşam felsefesidir. Benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm Allah içindir ayeti işte tam olarak bu bütünlüğü özetler. Evet, yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Gelin tüm bu anlattıklarımızı toparlayalım. Kur'an'ın imanı yeniden inşa etme projesinin ana hatları neydi? Bir özetleyelim. İşte imanı yeniden inşa etmenin dört adımlık yol haritası bu. Her şey bir kimlik etiketinden ibaret olmayan, hayatın her anına sinen, yaşayan bir imanla başlıyor. Bu canlı iman bizi dönüştüren, ahlak üreten ibadetlere götürüyor. Bu ahlak, hesap bilinciyle dengelenmiş gerçek bir özgürlükle hayata geçiyor. Ve son olarak tüm bunlar sadece kişisel bir huzurla sınırlı kalmayıp, toplumu onaran, iyileştiren bir dindarlığa dönüşüyor. Kur'an'ın önerdiği bu bütüncül, ahlak ve sorumluluk merkezli iman yolculuğu üzerine sizi son bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. İnancın, hayatınızın birbirinden kopuk gibi görünen tüm parçalarını birleştiren bir tutkal olması sizin için ne ifade ederdi? Bence bu soru hepimiz için üzerinde uzun uzun düşünmeye değer.